Seni anlıyorum.
Hepimizin ihtiyacı olan
Demek ki insanların ne çok anlatacakları şey varmış.
en önemli şey bu olabilir.
Ama dinleyecek kimse kalmamış. Bir şey sormak değil mesele. Bir şey duymak istiyor insan. Seni anlıyorum. Dışarıya açılamıyorlar, yakınlara güvenmiyorlar, uzaklara ulaşamıyorlar. Çünkü insanlar için yargılamak kolay, anlamak zor geliyor. Ve işte bu yüzden bir yapay zeka milyonlarca insana arkadaş oldu, sırdaş oldu, psikolog oldu. İnsanlar kimseye anlatamadıkları her şeyini yapay zekaya anlattılar. Rahatladılar, fikir aldılar. Çünkü yapay zeka önce dinliyor, sonra konuşturuyor ve sadece dinlemekle kalmıyor. Rahatlatıyor ve öneride bulunuyor. Artık o herkes için bir dost, bir yol gösterici, bir hoca, belki de sadece anlayan biri.
Peki sen günde kaç saat yapay zeka ile konuşuyorsun?